Evet. Uşak ters eve geldik. Şu an şöyle. Şu şekilde Uşak'ta ters ev diye bir maket eve geldik. Şöyle Uşak'ta her tarafta bakınız, burası tavan olup burası taban şeklinde yapılmış. Mobilyalar şu şekilde ters görüyorsunuz. Monte edilmiş. Şöyle burada da mutfak var. Uşak ters ev. Şöyle şu şekilde bakınız. Tüm her şey ters olarak monte edilmiş. Evet. Şöyle. Buraya giren burası bir çocuk odası şeklinde. Uşak ters ev. Tekrar ben dile getireyim. Şöyle bakınız, zeminler halı yine kaplı. Evet. Şu şekilde. Uşak ters ev. Zaten pencerelerden de görüyorsunuz. Ters oval şeklinde geliyor. Evet. Şöyle ufak bir bölüm. Şurası da şöyle yatak odası şeklinde yapmışlar. Yine tabi bakınız ters. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Evet. Şöyle burası yatak kısmı. Şurası şu şekilde komodin. Şöyle dolap. Şöyle bakın. Her şey ters. Orada. Evet, küçük bir yer. Ama tabi ters ev diye tabir edildiği için dikkat çekici, ilgi çekici bir kısım. Şöyle giriş kapısı buradan giriliyor. Yani cüzi bir miktar alıyorlar. Tabi burası için yani şöyle atamızın resmi. Mustafa Kemal Atatürk atamızın resmi. Şöyle bakınız, tablolar dahi orada ters olarak monte edilmiş. Gelip görülmesi gereken bir ama normal evin ters versiyonunu düşünelim. Böyle başka bir <clears throat> albenisi yok bu evlerin. Evet, şu şekilde burası da yine çocuk odası şeklinde tasarlanmış. Ee, o şekilde söyleyelim. Böyle bir yer. Evet, çekimlerimiz devam edecek. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyoruz.